Şimdi kalp krizi dediğimiz olay nedir peki? Nasıl gerçekleşir?
Kalp krizi dediğimiz olay şudur. Dedim ya, kalp bir kas kümesidir.
Evet.
Bu kasın çalışabilmesi için aynı bacak kasları gibi düşünün, kol kasları gibi düşünün. Oksijen gelmesi gerekir. Eğer kalbi besleyen koroner damarlarımızda tıkanıklık başlamışsa ve bu ilerlemişse artık yürüdüğümüz zaman efor sırasında göğsümüzde, kolumuzda, çenemizde, bazen sırtımızda ağrılar olur. Bizi alarma geçirecek olan cümle efor sırasındaki ağrılardır. Yani bir insan oturduğu zaman göğsüm ağrıyor, her tarafım ağrıyor demesi ayrıdır. Ben yürüdüğüm zaman, iki kat merdiven çıktığım zaman göğsümde bir ağrı ve göğüs ağrısını nokta olarak göstermez. Yaygın avuç içiyle gösterir.
Evet,
Ağrı hissediyorum, sanki bir şey üzerine oturuyor diye hisseder. Dinlenince de geçiyorsa işte alarmdır. Ne demek bu? Şu demek. Yürüdüğü zaman, efor yaptığı zaman kalp kası daha çok çalışacağı için daha çok kan ister, daha çok besin ister. Bu doğal bir şey. O besini götürecek olan damarda tıkanıklık varsa içinde kan rahat gidemez. Kan rahat gidemediği zaman oksijen gelmeyen, kan gelmeyen kas alarm verir. Bana kan gelmiyor arkadaş der. Bu alarmı söyleyerek yapmaz. Ağrı yaparak yapar. Ağrı yaptığı zaman o zaman deriz ki bu arkadaşın efor sırasında göğüs ağrısı var. Ne yaparız? Birkaç inceleme yaparız ama en sonunda işte efor testi, sintigrafi veya anjiyo yaparız. Anjiyoda ne yaparız? Damarın içerisine bir telle gireriz. Damarı gösteren boyar madde verilerek damarların üçü de ve diğer yan dalları da görüntülenir. Görüntüde eğer tıkanıklık var ise o zaman onu balonla açabiliriz, stentle açabiliriz veya onlarla açılamayacak kadar ciddi ise kalp ameliyatı, koroner bypass yapabiliriz.
Peki kalp krizi genetik bir sorun mu? Aileden aktarılır.
Bu soru çok güzel soru. Bütün hastalıklar genetik hocam. Enfeksiyon hastalıkları dışında, yani koronavirüs aldık.
Evet.
O dışında diğer grip olduk veya işte başka bir enfeksiyon aldık. Onların dışındaki bütün hastalıklar genetik kökenlidir. Onların da vücuda yapacağı etki genetiktir. Yani sizin genetik yapınız güçlüyse o hastalığı çok hafif atlatırsınız veya yakalanmazsınız. O nedenle kalp krizi de genetiktir. Damarların tıkanma hızı, damarların yapısı aslında anneden babadan ve ailenin üst bireylerinden bize bir mirastır. Eğer bu mirasımız varsa, negatif miras denir buna, genetik olarak bizde kalp krizi riski varsa, Biz bu kalp krizi riskini bir gün yakalanabiliriz ama elimizde olan hiçbir şey yok mu? Var. Nedir? İşte o yaşam şartları. İşte o egzersiz deriz, işte spor deriz, beslenme deriz, işte sigaradan veya diğer işlerden uzak dur gibi o herkesin bildiği kalıplaşmış olan ifadelerle bu krizi çok uzaklara öteleyebiliriz.
Önleyici.
Belki de hiç yakalanmayabiliriz.
Evet.
Ama kalp krizi de diğer hastalıklar gibi genetik bir mirastır.
Evet. Yani ailesinde kalp krizi geçirmiş bir bireyin kalp krizi geçirme ihtimali, riski yüksek.
Riski yüksektir ve o nedenle biz hastaya sorduğumuz zaman annede, babada, kardeşlerde kalp krizi, göğüs ağrısı, stent konulması, erken ölüm, erken ölüm.
Hmm.
Bunlar var mı? Bunlar varsa hastayı şikayet olmasa bile anjiyoya ya da efor testine daha hızlı götürürüz.